Bodrum'da yerleşim yerleri içinde bulunan otluk ve ağaçlık alanda iddiaya göre sigara izmaritinden dolayı yangın çıktı. Çok sayıda ekibin müdahale ettiği yangın bir saatte söndürüldü. Çırkan Mahallesi ile Cumhuriyet Mahallesi arasındaki seyir terası olarak bilinen ağaçlık ve otluk alan civarındaki bölgede iddiaya göre yol kenarında alkol alan şahısların attığı sigara izmaritinden dolayı yangın çıktı. Kuru otların bir anda tutuşması ve rüzgarın da etkisiyle geniş bir alana yayılan alevlere ilk müdahaleyi mahalle sakinleri yapmaya çalıştı. Kısa süre içerisinde yangın mahalline sevk edilen orman ve itfaiye ekipleri alevlere müdahale ederken bölgede oturan vatandaşlar olanları korku dolu gözlerle izledi. Belediyeye ait su tankerlerinin takviye edildiği yangın bölgesinde Muğla dokuz yüz on bir Arama Kurtarma ve Araştırma Derneği üyeleri de söndürme ekiplerine destek verdi. Cumhuriyet Mahallesi Muhtarı ve Bodrum Muhtarlar Derneği Başkanı Ahmet Cemil Gündüz de söndürme çalışmalarına katıldı. Polis, yüz on iki acil sağlık ve zabıta ekipleri yangın esnasında bölgede hazır bekledi. Aydem ekipleri de önlem amacıyla mahallenin elektriğini kesti. Bir saat süren yangında bir hektarlık ağaçlık ve otluk alan zarar gördü.